Bugün çok duygusal, böyle izlerken bizleri belki de ağlatabilecek animasyonlara bakacağız arkadaşlar. Yani bu videoda belki ağlayabiliriz. Yani kesin olarak konuşmak istemiyorum ama biraz duygusal bir video olacak. Bir nevi ağlamama challenge gibi bir şey de olacak ama aslında bu bir challenge değil. Yani bakalım izlerken ağlayacak mıyız veya ağlamayacak mıyız?
Normal tepki videosu.
Bunu sizlerle beraber zaten izlerken göreceğiz arkadaşlar. Daha çok bu tarzda animasyon istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen videoyu beğenin. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Take me home. Beni eve götür. İlk animasyonumuz bu arkadaşlar. Burası barınak muhtemelen. Evet, burada da köpek var bir tane. Böyle sahiplenmeyi bekliyor üzgün bir şekilde. Minderinde esnedi şu anda. Evet, diğer köpekler de durmadan ağlıyorlar. Her gün bu sesi duyuyor köpek. Çok üzücü gerçekten. Ve kapıya doğru birisi geldi. Birazdan kapı açılacak. Evet, kapıyı açtı. Bir tane böyle kız geldi. Muhtemelen bu köpek sahiplenecek. İnşallah bizim o köpeği sahiplenir. Bak bizim köpek bakınıyor hemen. Hemen beni sahiplen, beni eve götür diye bakınıyor böyle. Ben buradayım diyor. Zıplıyor, oyun falan yapıyor. Böyle kendini sevimli falan göstermeye çalışıyor. Kız da beğendi. Alacak muhtemelen. Ama ama o sırada gözüne diğer bir tane köpek takılıyor. Evet, bu daha çok hoşuna gitti. Çünkü o biraz daha böyle cins ve süslü bir köpek arkadaşlar. Bizim diğer köpeği sattı şu anda. Bu köpek de sahipleneceğinden emin zaten, özgüvenli. Bizimki de üzgün, sahiplenmiyor kimse bizimkini. Bak üzüldü bizimki. Ha, dikkatini şey ona doğru çekmeye çalışıyor. Kendisine dikkat için böyle çekmeye falan çalışıyor. Evet, şu an her yerini pamuk falan yaptı. Diğer köpeğe benzemeye çalışmış. Ben de onun gibi oldum mu falan diyor acaba kendi kendine. Bak kız güldü buna. Dalga geçiyor gibi güldü buna. Bizim köpeğin hevesi kaçtı şu anda. Üzüldü. Ona güldüğü için gerçekten hayal kırıklığı yaşadı. Evet. Kalbi kırık buruk bir şekilde baktı. Kız gidiyor. Tasmayı diğerine takacak. Bizimkini sahiplenmedi. Bizimki üzgün bir şekilde bakınıyor. Evet, diğer köpeği... Aha. Bu süs köpeği diğer kızı avladı. Ne oldu la ya? Ne oldu? Bizim köpek sana hiçbir şey yapmıyordu. Tasmayı bana tak diyor. Kafası sıkıştı bizimkinin de oraya. Bak üzüldü bu da. Git bunu sahiplen lan. Bunu sahiplen. Tasma da yerde.
Evet, tekrardan tasmayı aldı. Şimdi diğerine takacak. Yani bizim köpeğe takacak muhtemelen. Bizimkinin de kafası sıkıştı oraya. Evet, bizimkini seviyor şu anda. Kafasını ittiriyor. Hadi az daha ittir. Helal. Tamam, kafayı kurtardılar oradan. Bu köpeği daha çok sevdi şimdi. Şimdi burada kız boşu boşuna burada demagoji yapmasın. Diğer köpek onu avlamasaydı onu sahiplenecekti. Bunu sahiplenmeyecekti bile. Ama neyse. En azından diğer köpek avladı ve bunu sahiplendi. Ve bu köpek de artık eve gidiyor sonunda. Barınaktan kurtuldu. Evet. Burada mutlu bir son gördük. Köpekleri sahiplenin arkadaşlar, sahiplenebiliyorsanız. Burada ana fikir buydu. Burada denizdeyiz şu anda. Böyle kuşlar falan uçuşuyor. Ve denizin altında bir şeyler var. Ne balıydı lan bunlar? Bunların ismini unuttum ama balina, balina tamam. Şarkı söylüyorlar. Şarkı söyleyen balinalar. Bak kuşlar da şarkı söylüyor. Kuşlar da uçuyorlar. Tüm hayvanlar şu anda şarkı söylüyor.
I dreamed that love would never die.
Bak. Burada gergedanla yavrusu var mesela. Bunlar da böyle koşa koşa şarkı söylüyorlar.
I dreamed that God would be for
Ama her an bir şey olabilir. Bu sonuçta üzücü animasyon.
Then I was young
Evet, burada da foklar şarkı söylüyor. Evet, aşağı doğru kayıyorlar böyle.
and dreams were made and used and wasted.
Çok tatlılar. Penguen yok mu orada penguen? Ve orada bir gök gürültüsü gördük. İnsanlar geliyor. İnsanlar bunları ele geçirecek. Kürkü için falan fok balıklarını biliyorsunuz arkadaşlar, avlıyorlar.
Voices soft as thunder.
Bak geldi. Bir tane vurdu. Foklar gitti muhtemelen.
As they
O şarkı söyleyen foklar avlanmış olabilir. Evet, gemiyi yanaştırdılar. Bizim foklar bakınıyorlar. Burada kuşlar da bir şeyler söylüyor. Evet. Haykırıyor bildiğin. Kuş haykırıyor şu anda. Orada da bir yer yanıyor iskele gibi.
And still I dream he'll come to me,
İnsanlar buraya da geldi. Oha! Anne penguenin... Penguen ne ya? Gergedanın boynuzunu kesmişler.
that we will live years together.
Yavrusu da ona bakınıyor. Lan yazık lan. Balinayı da avladılar şu anda.
Cannot be.
Balinayı da götürüyorlar. Balina gitti balina. Balina öldü muhtemelen.
We cannot.
Son kez şarkı söylüyor. Kuş. Bunlar hala şarkı söylüyorlar ama şu anda her yer yanıyor arkadaşlar. Mahvettiler her yeri. Gemiyle geldiler, her yerin içinden geçtiler.
Evet, gözlerinin içine girdik şu anda. Ve Fog'ların yanına geldiler.
So different now from what it seemed.
Evet. Maalesef. Maalesef var böyle kötü insanlar.
My life has killed the dream
Hayallerimi öldürdüler diyor Fog burada.
I dream.
Ben hayal ediyordum falan filan dedi. Ve bak cani tipe bak bak bak, tipinde hayır yok. Goblin'e benziyor zaten tipi. Şerefsiz bak, kaldırdı çekici. Neyse, bunu göstermez muhtemelen. Evet, burada animasyon bitti. Çok ayıp yani. Böyle şeyler yapılmaması gerekiyor. Umarım yapılmaz. Bu da Jabu diye bir tane animasyon. Farklı bir animasyona geçtik. Burada bir şeyler çiziyor bu. Jabu herhalde bu oluyor arkadaşlar. Ana kahraman. Biri bir şey aldı oradan. Annesi ruj almış, ruj sürünüyor şu anda. Oğlum aynadaki sürünmüyor, öyle dik dik bakıyor. Bu ne oğlum, korku filmi mi? Çocuk tekrardan resmine odaklandı. Annesi yanına doğru gidiyor. Evi gösterdi. Evin içinde annesiyle beraber kendini çizmiş mutlu bir şekilde. Annesi de çocuğu öptü. Bu ne? Yıldız. Ne yıldızı? Bir tane yüzük gibi bir şey verdi buna. Annesinin bir tane araba alıyor şu anda. Bu kim? Annesini takip etmiş bu da. Annesi güzel işler yapmıyor arkadaşlar. Bu animasyonda. Bu yüzüğü ne yapacaksın? Ne işimize yarayacak bu? Koydu oraya. Hareket ediyor. Evet, yıldızmış zaten bu arada. Böyle yıldızlı bir tane yüzük. Ve yıldıza dönüştü şu anda. Dans falan ediyor. Halay çekmeye başladı. Evet, beraber oyun oynuyorlar. Ve bu da bir yandan yıldız takip ediyor. Evet. Şu an çocuk mutlu. Her yerde böyle bir şeyler beliriyor. Ama bunu çocuk kendi de görüyor olabilir. Burası evleri. İçeri doğru bakınıyor. Ha, bu başka birisinin evi. Orada mutlu bir tane aile tablosu gördü. Resmi gördü, üzüldü. Hemen aşağı atladı, yıldızın üstüne oturdu. Yıldız buna kızdı, niye üstüme oturuyorsun diye böyle kendi sallaya sallaya gitti. Çöpün oradalar şu anda. Bu yıldıza bir şeyler oluyor arkadaşlar. Dönüşüyor falan. Ne oluyor lan? Takip et şunu. Takip ediyor. Oha. Burası ara sokak gibi bir yer. Ne oluyor oğlum?
Evet, yüzük burada. Yüzük elinde gidiyor şu anda. Ne oldu acaba orada? Çok merak ediyorum. Eve geldi. Kendine bir tane elma koydu. Bir tane de yarım elma var orada. Onu ne yapacaksa. Saatte gecenin dört buçuğu falan. Daha beş olmamış. Evet, yıldız da oraya çizmiş bak mesela. Buraya çizdiği resimleri asıyor. Yüzük de orada. Evet, böyle bakınıyor şu anda. Evleri de burası. Bir tane tren geçiyor şu anda oradan. Oğlum ne oluyor lan? Annesi yerde. Annesi yerde duruyor arkadaşlar. Polis gördü herhalde onu. Bizim çocuk uyan. Eve biri mi geldi şu anda? Bir tane ses oldu. Kapı çaldı. Evet. Annesi muhtemelen öldü. Bu da çok garip bir animasyondu ya. Bu nasıl bir animasyondu? Gerçekten biraz garipti arkadaşlar. Bu da güvenli alan diye bir tane animasyon. Burada legolar falan var. Tamam, güzel. Oyuncaklarla oynayan bir tane çocuk var muhtemelen burada. Ne güzel oyuncaklarını dizmiş. Bak oynaştırıyor bunları. Şövalye dövüşecek şimdi. Ha, o kızı da koruyan bir tane süper kahraman koydu önüne. Süper kahraman bunu dövdü. Onu fırlattı oraya doğru. Oyuncağa bakınıyor böyle. Gülüyor. Bir şeyler oluyor. Biri geldi herhalde. Evet, biri geldi. O alkolik bir baba lan. Bakınıyor kim geldi. Evet. Bu adam gelmiş. Bu adam gelmiş. O adam sarhoş olunca demek ki bu çocuğa kötü şeyler yapıyor arkadaşlar. Ondan dolayı çocuk kendini korumaya çalıştı. Şu an adamın kafa attı. Sesi duydu. Bak daha öncesinde oraya vurmuş. Orada bir iz var. Lan kemerini falan da çıkartıyor şerefsiz adam. Çocuk ne güzel oyuncak oynuyordu kendi kendine. Kapıyı açmaya çalışıyor. Lan bir şey yap. Girdi. Süper kahramanı da ezdi. Evet, açtı ve animasyon orada bitti arkadaşlar. Evet, alkol kötüdür. Kullanmayın, kullandırmayın. Burada da bir tane adam bebekle beraber emzik düşürdü. Oğlum ne yapıyorsun, bebekle beraber aşağı düşeceksin şimdi. Tutundu oradan. Aldı emziği. Bebek yok, bebek. Bebek de ayağa tutunuyor. Lan bebek düşmesin ha. Bebeği düşürme sakın. Oğlum bir şey yap. Sırf emzik için ne yapıyorsun?
Ağzına emzik verdi bebeğin. Yani bebek mutlu şu anda. Bağcığını çözüyor. Lan ne yapıyorsun? Lan şerefsiz adam. Arkadaşlar bu direkt troll bir animasyondu yani. Neyse. Arabada şu an bir tane adam kızıyla beraber gidiyor. Oyuncağı tuttu. Kız da adama sarıldı. Adamın gözlerinin altı falan çökmüş. Adam uyumuyor herhalde günlerdir. Orada bir şey çarptı adamla kıza. Bunun adı da Aurora. Aurora, evet, böyle bir şeymiş bunun adı da. Acaba ne olacak bu animasyonda? Çok merak ettim şu anda. Tamam, şu anda denizde gidiyorlar. Adam bir tane gemi gibi, tekne gibi bir şeyde. Lambaları da yakmış. Bu adam niye hep sürekli yorgun ya? Ne oluyor bu adama? Ha, kızını gördü ileride. Kızı bir tane tahta parçasında durmaya çalışıyor denizde. Oğlum git kızını kurtar. Şu an gemiyi kızına doğru sürüyor muhtemelen. Ama aslında bu gördüğü bir hayalmiş. Polisler geliyor. Oğlum kız ölmesin lan. Adama oksijen verdiler. Oyuncağını attı kıza. Kızı kurtarmaya çalışıyor şu an denizden. Ama bu hayalde mi? Gerçekte değil. Hayalde kurtarmaya çalışıyor. Evet, kız geliyor yavaş yavaş. Hadi başar. Hadi. Bu adamı da kurtarmaya çalışıyorlar. Adam ölecek. Hadi lan kurtar. Evet, şu an çekiyor. Geliyor. Bir yandan da adama kalp masajı yapıyorlar. Bir şey yapıyorlar. Kız adamın gözlerine bakıyor. Kurtar beni diye. Lan ipi kaybetti adam. Kız gitti arkadaşlar. Adam da atladı. Ölmüş kız. Adam da gitti. Lan şerefsiz adam ya. Böyle bir araba mı kullanılır ya? Allah'ım ya Rabbim. Şu an yukarı doğru kızla beraber yüzüyorlar. Evet. Maalesef sanki gitti gibi ikisi de. Yukarı çıktılar ama bunlar hayalde oluyor şu anda. Kız burada uyandı hayalinde. Hatta sarıldı adama. Ah be oğlum, bu çok derinden giren bir animasyondu ya. Bu çok derinden giren bir animasyondu ya. Evet, hayalde kurtuldular arkadaşlar ama maalesef gerçekte öldüler. Evet. Animasyonlar gerçekten tam böyle insanı efkarlandıracak türden de arkadaşlar. Yani animasyonlar insanı dert sahibi yapar. Bu tarzda bir animasyondu hepsi. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. En azından böyle şeyleri de arada izlemek gerekiyor. Bunlar da böyle insanlık dersi veriyor böyle animasyon üzerinden. Yine de çok da kötü değillerdi. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O sondaki animasyon çok duygusaldı. Gerçekten en çok o duygulandırdı beni.